Evet, karar verdik kafamızdaki sorular gitsin diye. İçine girdik müzenin. Burası müzeymiş. Size şimdi Pozantı, ama Pozantı dedim, Sivas Kongresi'nin. Aa, fotoğrafa gel. İşte bu. Bakın. Trenle Atatürk.
Masa mı? Ne bu? Cahilin gözü kör olsun. Dikiş makinesi. Savaş aletine.
<laughs> Ne dedin sen?
Dikiş makinesi dedim.
Allah seni kahretmesin.
Ama benziyor. Ama dikiş makinesi bu.
Bu ne biliyor musun? Bence bu gazete basma makinesi.
Ama benziyor bak. Dikiş makinesine de benziyor.
Bak basılmıyor.
Osmanlı Cihan
Atama bak be. Gördüğün yer bura bak. Yazdığın yer burası. Bu da bir tulumba arkadaşlar. Çok güzel ya. Kızlar gelin gelin buraya.
Onlar kim? Telgraf ne?
Telgraf eskiden telefon ve telgraf vardı haberleşme için.
Ama deli de çıkmış bir sürü. Göster adamlara.
Ne o polislerin gittiği yerde oluyor.
Ne oluyormuş?
Kardeşim.
Kardeşi olacak da.
Şimdi mi öğrendin?
Yok.
Hayır. 3-4 gün oluyor ya. 5-6 gün.
Nasıl bir duygu?
Güzel güzel. 10 yıldır beklediğim bir
Ya çok güzel.
Evet arkadaşlar, Sivas'ı gezerken yanımda şu an İstanbul'dan, Instagram'dan tanıdığımız Şükran Yıldız var.
Merhaba.
Yorumlarda sık sık görürsünüz kendisini, hatta canlı yayınlarda da yine arkadaşım Sedef var. Sedef da geldi ve Sivas'ta yaşayan Zeki Hanım var.
Merhaba.
Büyük bir sürpriz oldu. Onlara da bana da. Ben şöyle biraz geri gideceğim.
Heh. Zekiye Hanım normalde Sivas'ta yaşıyor ama 1,5 yıldır tanışıyoruz herhalde ya da bir yıldır tanışıyoruz. Kitap yazarı, çok güzel çocuk kitapları yazıyor. Şimdi şuraya linki bırakıyorum. Bakın kitapları satın alabileceğiniz linki. Detayları burada. Link aşağıda tabii ki. Oradan ulaşabilirsiniz kendisine. Şükran Hanım da ben İstanbul'a gelecektim. Sizi Sivas'ta yakaladım. Ne olucu bu? Bana bir İstanbul gezmesi borçlusunuz. Sedef sen beni nereye gezdiriyorsun?
Ben size orduyu gezdiriyorum. Her yeri gezdiririm.
Belki İtalya'ya falan da
Ordulu musun sen?
Evet.
götürür.
Orada mı yaşıyorsun?
Hayır, orada yaşamıyorum ama
He.
Ha, babaannesi var.
orduluyum yine de.
Babaannesi.
O zaman ben orduya geliyorum. Anam yüzümüze nur doğdu. Ulu camide. <laughs>
Çok uzun hikaye vallahi çok yoruluyor.
Ulu bir resim de alabiliriz aslında böyle.
O zaman durun ben buradan resim alıyorum şu an.
Şu çantam şey mi böyle biraz?
Ha, evet, çekiyor mu? Ha, çekti, tamam. Evet, böylelikle şimdi son lokasyonumuz Eğri Köprü'ye gidip bu videoyu da burada bitiriyorum. Dünya çok küçük. Bakın çok tanışmak istediğimiz iki arkadaşımız da yan yana aynı gün, aynı yerde, aynı şehirde buldum. Ona göre her anda siz hazır olun. Sizi de bir yerlerde bulabilirim. Evet, bahsettiğimiz son lokasyondayız. Eğri Köprü'deyiz. Köprü gerçekten böyle bakın. Çok güzel bir köprü, tarihi restore de edilmiş yakın zamanda ama bu köprünün yan tarafı ne bu böyle? Yani görünmüyor köprü. Bakımsız. Zaten merkez yolunda bir yerde ama nasıl anlatsam size, turistik bir yer ama turist uğramıyor. Balıkçılar var. Zaten drone görüntülerini de şimdi ekliyorum. Oradan izlersiniz. Gerekli Sivas Belediyesi bu köprüye gerekli şeyi yapmamışlar yani bakımı, özeni göstermemişler. Bayağı da uzun bir köprü. Şu tarafına gittiğimizde bakın köprünün eğriliğini daha iyi göreceksiniz. Bir saniye bekletiyorum. Yani bizim taş köprü kadar güzel ama bakımsız. Şuna bakın. Şuradan görüyorsunuz bakın. Bu köprü 3 katlı düşünün, 3 kat. Bu köpekle imtihan oldu bugün. Köpek kovalayıp duruyor kangallar. Kangallar seni yiyecek. Böyle yani. Böylelikle Sivas gezimizi noktalamış bulunmaktayız. Bir günde Sivas'ta bu kadar yeri gezebildik. Şimdiden videoyu izleyenler beğenip yorum yapmayı unutmasınlar. Bulutlar çok güzel. Hepinize hoşça kalın. Esen kalın.
Allah'ım.
Sana diyorlar para verin diyorlar. Ay ne diyorsun ya?
Bir çanta para.